Herkese selam arkadaşlar. Büyük görev paketinde yepyeni bir video ile karşınızdayım. Geçtiğimiz videoda gaz istasyonunu almıştık. 3 tane görevini yapmıştık ve gaz istasyonunun özel yeteneği olan araçlara inanılmaz bir armor eklemiştik. Tekerleklerin patlamamasını sağlamıştık. Tabi bunun için 10.000 dolar veriyorsunuz. Yine yayındayız ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Araba galerisi için milletle çatıştık ve galeriyi aldık artık bizim. Şimdi galerinin 3 tane özel görevini yapacağız. Şimdiden videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız da sevinirim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Herkes hem yayına hem de videoya hoş geldi. Sunshine Autos ilk görev. Bir araba teslimatı, bir araba alışverişi için git diyor. Aa tamam. Bu aracın resimlerini, filmlerini çekeceğim abi. Aa, onlar beni çekecek. Ben aracı süreceğim. Benim görselimi, benim videolarımı çekmek istiyorlar. O yüzden helikopterin alanında tutarak Sand King'i çekim yapmalarını sağlayacağım. Bu aracın reklam filmini çekiyorlar şu anda. Sand King'in reklam filmi çekiliyor ve ben de aracı sürüyorum. Polisler beni takip ediyor. Ben de diyecektim bu görevin zorluğu nerede? Polisler beni yoldan çıkartmaya falan çalışacak muhtemelen. Araca da çok zarar verirlerse gene sıkıntı olabilir. Helikopterin açısında tutarak gitmeye çalışacağız. Polisi bir fake atıp başka bir yere göndermem lazım. Aa, buradanmış gerçekten. Ben zıplayınca sanki bir şey düştü lan. Aracın parçası mı düştü? Tommy Vercetti mi yere düştü? Ne oldu? Ne oldu? Niye kastı? Okey, şimdi Sand King'i geri alana götür diyor. Enteresan görevmiş. Oradan zıplamam gerekiyormuş. Ben geri döneyim dedim. Öyle değilmiş ama. Allah. Bura değilmiş. Aşağıya park edeceğiz zannettim. Yukarıdaymış park alanı. Okey. Enteresan görevdi. Çok zorladı mı zorlamadı. Arabanın yarısı arkada kaldı. Helikopter gitti gideceği yere ve ilk görev bitti. Okey, ilk görev güzel bir alıştırma, güzel bir antrenman görevi diyelim. Isındık. Bakalım ikinci görev bizden neler bekleyecek. Sunshine Autos görev 2. Bu sefer de askeri helikopter. Askeri helikopter sabahtan beri buralarda dolaşıyor. Federaller benim işimi gözetliyor diyor. Roket launcher al ve havalimanına git, orada buluşuruz. Allah Allah. Roketle beraber havalimanına gidiyoruz. Askeri helikopter oraya çekip vuracağız mı? İnsanların üzerinden geç ki kaos barı dolsun diyor. Halkı ezmem lazım arkadaşlar. Kaos barını doldurmak için. İnsan lazım bana.
Hatta polis de arada kaynadı. Halkın adamı diyerek polislere sıktık. Tamamdır. Şimdi helikopteri provoke et. Yani sinirlendir, kendine çek diyor. Helikopter beni görecek, sonra takip edecek. Da buradan görmüyor. Nasıl yapsak? Herhalde şu arkaya gitsem az önce arabayı park ettiğim yere beni görür orada. Gördün mü beni? Heh, okey, süper. Lure the helicopter to runway at the airport. Adama demiştik ya roket launcher, yani bazukayı al ve beni bekle. Şimdi oraya çekeceğiz. O da bazukalayacak herhalde. Oha! Helikopter bana sıkıyor. Süper görev. Eğer hızlı gidemezsek yani bu girişi kapatmışlar. Kuzey girişine git diyor. Güney girişi kapanmış. Eğer yavaş gidersem beni ateşleriyle Hunter patlatabilir. Kaza falan yaparsak görev fail olabilir. Allah kahretmesin. Ağzıma biber süreyim. <laughs> Başka bir şey söylerdim normalde de neyse. Bas abi. Bas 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 bas. Acaba roketi ben mi sıkacağım, bizim adam mı sıkacak direkt? Şu ana kadar ilk görev güzeldi. Bu görev süper. Üçüncü görevde çok daha iyisini bekliyorum. Modun yapımcısı her videoda kendine hayran bırakıyor gerçekten. Aa, sıktı bizimki, indirdi helikopteri. Okey, bana gerek kalmadı. Direkt tek attı abi. Hatta para da geldi. Görev bitti galiba şu an. Görev bitti ve kolektörler peşime düştüyse gerçekten Diritli'ye sövmek zorunda kalabilirim. Şu an görev bitti ve ben ne bekliyorum acaba? Kolektörler mi peşime düştü? Ya Allah kahretmesin ya. Abi ben gidip şu bankaya harbi para bulup borcumu ödeyeceğim. Bir kredi çektik bankadan. Peşimi bırakmadılar abi. Peşimi bırakmadılar. Neyse tamam, ben şu kolektörlerden kurtuluyorum. Sonra 3. göreve devam ediyoruz. Evet, Sunshine Autos görev 3. Aa, yarış mı yapıyoruz? Blue Drink Racer araçları. Bunlar genelde kavgaların aracıdır. Ah, ayağım kıçıma kaçtı. Ayağın altına alıp rahat oturanlar gerçekten helal olsun. Hızlı bir araç bul diyor turnuvaya katılmak için. Baba daha ne kadar hızlı olabilir ki? Aa, bakalım. Drive the ghetto to other tournament participants. Yani ghetto'ya, ghetto dediği şeyin ne olduğunu biliyorsunuz. Aa, checkpointleri topla diyor.
Direkt böyle bir yarışma başladı. Checkpointleri toplayacağız. Rakiplerim ne kadar toplarsa onları geçmeye çalışacağım. Yani direkt bir yarış değil. Kim hızlı, en hızlı checkpointleri alırsa yarışı yapmış. Kötü sokaklara getto derler. Gettolarda yarışlar başlıyor. Bir tane topladık. 2. Enteresan bir yarış gene. Direkt yarışı tercih ederdim açıkçası. Ama farklı bir şey yapabilmek adına muhtemelen böyle yapmış. Ben hepsini hızlı topladığım için rakipler toplayamıyor. Biri alırsa muhtemelen kayboluyor direkt yeri. Aynen öyle. Tamam, şimdi anladık. O zaman böyle yollarını kesmek falan mantıklı rakiplerin. Bak şimdi daha eğlenceli oldu. Ben hepimiz alabiliyoruz bunları zannediyordum. Biri alıp diğeri alamıyorsa daha eğlenceli. Yine çok güzel bir görev yani. Bu modu yapanın kafası çalışıyor ya. İyi düşünmüş yani. Saniyede tuvalette dur ben şöyle bir video yapayım dememiş. Böyle bir içerik yapayım dememiş. Kafayı yormuş görevlere. Buna yetişemeyebilirim. Çok yakınlar. Oo, bak işe mermi karıştı baba. Ortalık karıştı. 7. Bir tane kaldı. Bir tane daha alırsam bunu da tamamlamış olacağız. Ama onu onlar alacak. Ona yetişemem. Şöyle ben yalandan ortalara doğru gideyim. Aha, bana attı. Resmen bana attı ve 8500 dolar aldık. Respray is complimentary. Underground Pay and Spray is now available. Burada aldığım buff sadece mekanın altındaki Pay and Spray'in açılması mı? Galeriye bir daha gideceğim, bakacağım. Bunun da geliştirmesi neymiş bir görelim. Şöyle bir hemen mekanımızı inceleyelim. Eğer sadece orası açıldıysa boş bir upgrade olmuş bu. Bu arada Koray'dan 5 TL sabit internet hayırlı olsun. Eyvallah Koraycığım. Aynen buranın Pay and Spray açılmış. Para veriyor muyuz bari?
Sabit internet hayırlı olsun kral. Güzel keyifli yayınların olsun.
Canımsın eyvallah. Yok, para almadı ama sadece burasıymış. Buranın geliştirmesi biraz düşük oldu. Artık günde 8500 dolar buradan alacağız. Bu kısa oldu. Bu kadarla videoyu kapatmak istemiyorum. Şimdi biz gidelim bir mekanı daha alalım. Ondan sonrasında devam edelim videoya. Evet, ikinci mekanımızı aldık. Dockyard. Tabi gaz istasyonu da sayarsanız 3 oldu. Şimdi Dockyard'ın yani limanın özel görevlerine giriş yapacağız. Burası çok büyük şeyler vaat ediyor. Çünkü teknelerle çatışabiliriz. Sularda bir yerlerden atlayabiliriz. Bakalım neler olacak. Freelancer is back in town. Anlaşma yapmamız lazım. Birileri onunla anlaşma yapmadan önce anlaşma yapacağız. Ama Diaz'ın teknelerine çok yanaşmadan git diyor. Eğer çok yanaşırsak tarayacaklar herhalde beni. Anlaşmaya gidebilmek için 2 dakikam var ve Diaz'ın teknelerinden uzak kalacağız. Görevimiz bu.
10.000 dolar paramız kaldı. Çok fazla paramız da yok. Bu Big Mission Pack'te parayı ayarlamak gerçekten çok zor. Ama bu mekanları alırsanız dediğim gibi özellikle alabildiğiniz ilk anda oyunun başlarında falan, o zaman günde size sürekli 8.5-8.5K dolar vereceği için parasal anlamda rahatlarsınız. Ben de ilerleyen videolar için biraz da bunu istiyorum. Hazırlık yapıyorum. O atlamamız gereken bir rampa koymuş. Rampa gibi rampa, hadi bakalım. Burada bayağı tarayacaklar yakından geç. Aa, bu onlardan değilmiş. Uf, neredeyse üstüne konacaktım. Çok iyiyiz. Gayet hızlı gidiyoruz. Zamanda yani hiç sıkıntımız yok. Hatta geldik bile. Anlaşmanın yapılacağı tekneye, Lance Vance'le geldiğimiz tekneye geldik. Ve direkt olarak görev bitti. 3500 dolarımızı aldık. Şimdi hemen tekneyle Boatyard'a geri dönelim ve sonrasında yine görevimizden devam edelim. Buraları kesiyorum ki full aksiyon, güzel bir video izleyin. Eğer bunların tamamını izlemek istiyorsanız canlı yayınlarda her akşam beraberiz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Evet, banka hesabımda eksi 13.000 dolar var abi. Allah'a şükür yine zenginliğin son demlerindeyiz. Bakalım Boatyard'ın ikinci görevi ne? Get in the boat. Diz çöktüğümüzü görmek isteyen cuma namazına gelsin diyerek beni çok etkiledi. Bir tane adam yardım şeyi göndermiş. Git ve kontrol et diyor. Bir yerden yardım isteği gelmiş. Help demiş. SOS göndermişler. Ben de yardıma gidiyorum. İnşallah tuzak kurulmamıştır abi. Ben niye üye olmuyorum? Hemen katıldan 10 TL'ye katılabilirsiniz. Artık ülkede ekmek bile 10 TL olmuşken bu muhteşem kampanya, ülkede zamlanmayan tek şey, İnşallah ekmek daha da artarsa ben de zamlayacağım ama. Videoya girdim mi? Videodayız şu anda. O ne lan? Bot çevrelenmiş abi Kübalılar tarafından ve bu şarklar tarafından. Korumam lazım bizim. Bu smugglers dediği kelimeyi bilmiyorum. Chatten yazsınlar, öğrenelim. Oy, güzel vurdum. Bizim botu korumamız lazım. Ha, bendeki silahlar var ha. Ekstra silah falan vermedi görev. Yani ben bu göreve silahsız girseydim ne olacaktı? Onu bilmiyorum. Emre Zorlu'dan 10 katıldı. Emre'cim çok teşekkürler. Kaçakçılar. Smugglers kaçakçıymış abi. Her gün bir şey öğreniyoruz. Kaçakçılardan teknemizi korumamız lazımmış. İyi bak, ekstra mermi verdi. Demek ki oyunda o kadar mermi verecekmiş. Federal helikopterlerine bak.
Bu gitti. Seni de zaten bayağı vurduk. Sen de gidersin şimdi. O da gitti. Aa, tam teknenin üstüne düştü. Tekne patlıyor neredeyse. Enteresan bir şey oldu ama fail etmedi. Emre'cim 10 katıl için tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ ol. Böyle 1052 katıl olduk. Sıradaki 8 saatlik yayın yine 1100 katıla doğru gidiyor. Her 100 katılda bir artık 8 saat yayın yapıyoruz. Bugün de 8 saatlik yayınlardan biri. Herkese çok teşekkür ederim. O eski yayın ortamı yok tabii, küpürlü perdeler. Görkem abi çok severdi o muhabbet. Yine gizli gizli uzaklardan bir yerlerden izliyordur. Benim bazı öyle takipçilerim, izleyicilerim var. Görkem abi de başlarındadır. Her yayın 8 saat bizimle ama tam ekranda sessiz sedasız yandan izliyor. Bir tek geliyor selam veriyor, daha chat'e katılmıyor. Uzaklardan izleyenlerden. Evet, 3. göreve geldik. SA Kral AS. Evet, güvenliğim kalmadı, hayırlı olsun. Ama güzel taktik. Mermi aldık. Bakalım 3. görevimiz ne? Borcun 13K'ysa 13K öde işte geç. İnsanın elindeki parayı da vermesi çok zor, biliyor musun? Kübalar ve Diaz'ın insanları bir anlaşma planlıyormuş benim işimi bozmak için. Onları durdurmak zorundasın diyor ve... Nerede lan görev? Aa, oraya gideceğiz. Furkan Baş sağlam destekçi olmuş. Furkan'cığım teşekkürler. İlk defa buradan görev alıyoruz bak. GTA Vice'de asla kullanmadığımız bir yer. Diaz'ın adamları işimizi bozmak için bir şeyler planlıyormuş. Gidelim bakalım. Bol faizli kartel kredisi. <laughs> Tefecilerin elinde düştüğümüz video yakında abi. Kübalılar çoktan mekana varmış. Reef diyor. Yani bu şeyi temizleyeceğim. Burayı temizlemem lazım. Reef dediğinin de ne olduğunu biliyordum ama yine unuttum. Resif diyeceğim ama resif doğru kelime mi bilmiyorum. Burayı işte bu kayalık temizlemem lazım. Öyle düşünün. Muhteşem İngilizcem bana bunun resif olduğunu hatırlattı. Evet, mekanı temizledik. Diaz'ın adamları geliyor. İyiyim de iyiyim yalnız. Ataktan koru diyor. Diaz'ın adamlarından koru. Zıplar mıyım buraya? M4 var hem de. Ruger de değil. Al M4'ü.
Üf. Çok güzel görev değil mi lan? Yani oyunun içinde bu görevler olsa kesinlikle mantık hatası bir sıkıntı yok yani. Adam oyunun içine Rockstar Games bu görevleri koysa vay be ne kadar güzel görev yapmışlar. Bayağı aksiyonlu falan dersin. Helal olsun. Hiç oyunda sırıtmadan, buglamadan, bir şey olmadan bu görevleri koyabilmiş yani. Aa, bu sefer diğer tarafa koymuş M4'ü. Aşağı atlamam lazım M4 için. İkisi de gitti. BGP büyüktür Titan. İkisi de mükemmel. Ama BGP'ye olan, yani büyük görev paketine olan saygım benim de her geçen gün artıyor. Okey, görev bitti. Boatyard'ın 3 görevi de bitti ve yine gelirim 8500'e çıktı. Body Armor artık hangarda kullanılabilir. Yani bedavaya istediğim zaman gidip oradan Body Armor alabileceğiz. Çok ekstra bir upgrade değil ama zaten bütün mekanlardan acayip upgrade'ler alsak oyun çok kolaylaşırdı herhalde. Böyle düşündüklerine inanıyorum. Videonun sonuna geldik. İki tane mekanı aldık. Diğer videoda gene iki tane mekan alacağız. Film stüdyosu ile alakalı bilgi geldi. Acayip görevler varmış. Diğer videoda film stüdyosunu en başında izliyor olacaksınız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.